Yelda yine kaçtı.
İsviçre'ye dönmeyeceğim anne. Kalıyorum. Ama merak etme, beni bir daha görmeyeceksin. Hayatta başarılar. Babama haber verdin mi?
Telaşlandırmak istemedim.
İyi etmişsin. Yelda bu kaçıncı ya?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Duygusal olarak yani.
Merak etme anne. Ben hallederim bu meseleyi. Gideceği 3-5 tane arkadaşı var zaten. Görüşürüz Ekin.
Size bir kahve yapayım isterseniz.
İyi olur. Yine o herifin yanına gittiysen.
Merak etmeyin Feryal Hanım. Yelda akıllı bir kız. Başına bir şey gelmez.
Onu yeterince tanımıyorsun kızım. Başına bir sürü şey gelebilir.